Sevgili seyirciler, Anadolu gezimiz devam ediyor. Ama çok önemli bir ilçedeyiz. Türkiye'nin 81 ili var ama 82. ili de Sarıkamış'tır. Çünkü Türkiye'nin yaralı topraktır. Mehmetçiğin yattığı yerdir. Çanakkale'nin ünsüzüdür. Sarıkamış şehitler diyarıdır. Sarıkamış Kaymakamı Sayın Recep Koşal'la birlikte hem Sarıkamış'ı konuşacağız, hem Sarıkamış'ta yaptığı hizmetleri konuşacağız. Bir de Sarıkamış'taki ormanları dile getireceğiz. Sakın bizden ayrılmayın. Efendim, kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Öncelikli olarak Şehitler Diyarımız Sarıkamış'a hoş geldiniz. Recep Koşal ismim. Kırıkkale Keskinliyim. 99. dönem kaymakam olarak yaklaşık 11 yıl önce mesleğe başladık. Yaklaşık 1,5 yıl önce de Sarıkamış ilçemizde göreve başladık. Evli ve iki çocuk babasıyım. Evet, tabii Sarıkamış bu vatan toprağında yaşayan herkesin gönlünde ayrı bir yere sahip. Şehitlerimizin vatanı uğruna göstermiş oldukları mücadelenin, kahramanlığın, azmin, vatanı uğruna canını hiçe saymanın en önemli örneklerinden Çanakkale ile birlikte Sarıkamış bütün vatan evlatlarının gönlünde ayrı bir yere sahiptir. Tabii böyle bir ilçede görev yapmak da bizim için ayrı bir gurur vesilesi ve ayrı bir üzerimize sorumluluk yüklüyor. Biz de inşallah görev süremiz boyunca gerek Sarıkamış'a, Sarıkamış halkına, Doğu'nun bu Serhat şehrine hizmet etmenin her zaman gururunu yaşayacağız.
Efendim, bize Sarıkamış'ın turizminin daha ileri noktaya nasıl taşınacağını, bundan sonra devletimizin planlarını, sizin planlarınızı, Sarıkamış'la alakalı getirilecek hizmetleri ve yapılmış olan hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii Doğu illerimiz, Serhat şehrimiz Kars, Sarıkamış, özellikle doğa turizmi, doğal güzellikler, tarihi güzellikler bakımından çok zengin bir bölge. Tabii doğal güzelliğinin yanında Sarıkamış'ın tarihi olarak birçok esere de ev sahipliği yapıyor. Tabii uzun yıllar Rus işgalinde kalmış bir bölge olarak o dönemden kalma Rus mimarisine çok güzel örnekleri bulunuyor ilçemizde. Gerek Katerina Köşkü, gerek o dönemden kalma şu an Kazım Karabekir Camii olarak kullandığımız eserimiz, O dönemden kalma askeri taburlar, tabur binaları ve ikametgah olarak kullanılan lojmanlar çok güzel tarihi eserler. Ayrıyeten Sarıkamış'ın tabii ki bir kış memleketi. Yazının güzelliği kadar tabii kışı da çok güzel bir memleket. Özellikle son yıllarda Sarıkamış kış turizmi ülkemizin parlayan bir yıldızı konumunda. Yaklaşık 2300 ila 2700 metre yüksekliğinde bulunan kayak merkezimizde kışın yaklaşık 4 ila 5 ay arasında kayak severlere hizmet eden çok güzel bir kayak tesisimiz var. Tabii bu kayak tesisimiz özellikle bakanlıklarımızın yatırımıyla son dönemde çok gelişme sağladı ve kayak severlere çok güzel hizmetler sunuyor. Tabii bölgemizde özel sektör yatırımları da bu anlamda, turizm anlamında ivme kazanmış durumda. Özellikle kayak merkezimizde şu an yaklaşık 2000'e yakın yatak kapasitemiz var. Tabii en büyük özelliği Sarıkamış Kayak Merkezi'ni diğer kayak merkezlerinden ayıran Sarıkamış'ın kar kalitesi. Tabii Sarıkamış'ta şu an dünyada Alplerde yağan kristal kar özelliğini yakalayan nadir yerlerden birisi Sarıkamış. Belki de tek yer diyebiliriz. Tabii bu karın özelliğinden bahsetmek gerekirse, tabii Sarıkamış'ta yoğun turizm dönemlerinde bile kristal kar, yani toz kar dediğimiz kar sulanma yapmıyor ve karın kayak severlere her zaman kaliteli kayak yapma, kaliteli board yapma imkanı sunuyor. Bu da uzun süre kar yağmasa bile bizim pistlerimiz çok kaliteli bir şekilde kalabiliyor. Bu da kayak severler için çok hem sağlık anlamında, tabii karın sulanması biraz risk oluşturuyor kayak severler açısından. Hem sağlık anlamında, güvenlik anlamında hem de yapılan sporun vermiş olduğu mutluluğun üst seviyeye çıkması anlamında büyük önem arz ediyor. Tabii Sarıkamış Kayak Merkezi'nin bir başka özelliği ünlü Sarıkamış Sarıçam ormanlarının içinde bulunması. Bu da kışın hem rüzgar almaması spor severlerin hem de çığ tehlikesi olmadan kayak yapma, güvenilir bir şekilde kayak yapma imkanı sunuyor. Bu anlamda Sarıkamış'a hala kayak yapmaya gelmemiş kayak severleri de bu vesileyle çağırmış olalım sizin aracılığınızla. Tabii Sarıkamış'ın Kışı kayağının kayak merkezinin yanında özellikle Sarıçam ormanları tabii yazın bölgenin çekim noktası. Çünkü çok güzel mesire alanlarına sahip. Bu anlamda bölgemiz biraz yükseltiden kaynaklı orman eksikliği var. Fakat Sarıkamış'ta özellikle Sarıçam ormanları bu anlamda bölgenin çekim noktası. Tabii kışın ayrı güzelliğinin yanında yazın da bu anlamda hem doğa severlere yürüyüş, doğa sporları anlamında hem de mesire alanlarına gelen vatandaşlarımızın hafta içi hafta sonu ailelerle güzel bir vakit geçirme imkanı sunuyor.
Efendim, yaz turizmi nasıl yani? Bu alışıldı mı bazı insanlar yaz turizmine çok meyilli.
Evet.
Bu noktada geliştirmek için de bir çabanız var mı?
Tabii ülkemizde özellikle ulaşım, yollar, havaalanları, demir yolları, ulaşım imkanları arttıkça doğu bölgelerimize gelen insan sayısı da, turist sayısı da artıyor. Tabii içinde yaşadığımız dönem pandemi dönemi virüsten kaynaklı bu sene biraz yaz dönemini turist bakımından biraz sıkıntılı geçirdik. Çünkü bölgenin parlayan yıldızı Doğu Ekspres şu an çalışmıyor. Tabii insanlar tatil yapmaktan biraz çekindikleri bir yıl. Bu anlamda bu yılı biraz kayıp bir yıl olarak değerlendiriyoruz ama tabii önümüzdeki dönemlerde inşallah bu hastalık atlatıldıktan sonra özellikle hava ulaşımıyla ve Doğu Ekspres'te bölgemiz inşallah yazında fazla miktarda turiste ev sahipliği yapacak diye düşünüyoruz.
Altyapı yeterli mi yani otel, konaklama?
Tabii şu an bizim kışın açık olan otellerimizin birçoğu yazında hizmet veriyor. Bu anlamda yazın gelen misafirlerimize hizmet verecek 5 yıldızlı, 4 yıldızlı otel sayımız mevcut. Konaklama yönünden bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Peki Kars-Tiflis Demiryolu açıldı.
Evet.
Zaman zaman gelen giden oluyor. Böyle Kafkasları buraya taşımak için hükümetiniz, sizler bir proje üzerine çalışıyor musunuz? Ve duyurunuz olur, tanıtım sergileri olur.
Evet. Tabii bizim özellikle kayak merkezimiz dolayısıyla bölgede ve çevre ülkelerde yapılan turizm fuarlarına katılmaya gayret ediyoruz. Geçen sene yurt içerisindeki fuarlara katıldık Sarıkamış Kayak Merkezi olarak. Özellikle İran'da ve Katar'da yapılan fuarlara da katılıyoruz. Çünkü bu bölgelerden de turist bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde özellikle Rusya'dan turist bekliyoruz. Çünkü Rusya'ya kayak merkezi olarak çok yakınız.
Herhangi bir aktarma yapmadan doğrudan uçuşlarla bölgemiz geçmiş dönemde bu anlamda gelen turistlerimiz varmış. İnşallah önümüzdeki dönemde oradaki fuarlara katılaraktan bölgemizi tanıtım yapıp turist sayısını artırmayı hedefliyoruz.
Katerina Köşkü dünyada tek çivisiz yapılan bir köşk ama bunu bir türlü aşamadık.
Evet.
Bunun kurtarılması için bir yeni plan var mı Turizm Bakanlığı veya?
Tabii Turizm Bakanımızın, Sayın Bakanımızın ve Turizm Bakanlığımızın bürokratlarının yakinen bildiği bir yer. Geçen sene Sayın Bakanımızın ilçemizi ziyaretinde de konu hakkında bilgi arz edildi. Özellikle bizim bu anlamdaki düşüncemiz bir özel teşebbüsün buraya alması, restore etmesi ve uzun yıllar vatandaşlarımıza hizmet vermesi anlamında. Çünkü bir yeri restore etmek kadar ayakta tutmak ve sağlıklı bir şekilde hizmet vermek de önemli. Bu anlamda geçen yıl Kars'tan bir yatırımcımız bir dosya sundu Turizm Bakanlığımıza. İnşallah uygun görülürse biz de dört gözle müjdeli haber bekliyoruz bu anlamda.
Şimdi efendim Sarıkamış'ta iş adamlarının yatırım yapması için bir projeniz var mı? Mesela ev yapmak istiyorlar, diyorlar ki sürekli bana diyorlar. Ya herhangi bir yazlık, bir ev yeri imara açılırsa biz geri ev yaparız diyorlar.
Evet.
Bu noktada belediyeyle koordineli bir çalışmanız var mı?
Tabii Sarıkamış şu anda yeni yapılan Hamamlı köyümüz istikametinde bulunan Kars-Erzurum ana yolu istikametine doğru imar konusunda açılıyor. Özellikle bir ay önce bu mevkide Sarıkamış Belediyemiz tarafından parsellenmiş imarlı arsalarımız satışa sunuldu ve yoğun şekilde talep gördü ve vatandaşlarımız almış oldukları bu arsalarda inşallah önümüzdeki dönemde güzel yapılar yapıp ilçemizin daha da büyümesine vesile olacaklar. Bu sene inşallah Sarıkamış'ta ikinci etap TOKİ projemiz tamamlandı. Onun ev teslimi yapılacak. Bu anlamda
İkinci etap.
ikinci etap TOKİ projemiz yer teslimi inşallah bu sene yapılıyor yıl sonuna doğru ve hemen yakınında üçüncü etapın şu anda kura çekimi yapıldı ve üçüncü etap TOKİ projemiz başlayacak. Bu anlamda hem kentsel dönüşümü sağlamak, ilçemizin daha güzel görünmesi, vatandaşlarımızın daha güvenilir ve sağlıklı evlerde oturması anlamında güzel projeler. Tabii özel sektör olarak da ilçemizde kentsel dönüşüm sağlanmakta. İnşallah Sarıkamış'ın vizyonu, yüzü değişiyor bu anlamda. Tabii Sarıkamış'ta önemli bir yüksek okulumuz var. İki tane yüksek okulumuz ve turizm fakültemiz bulunuyor. Yaklaşık da 1500'e yakın öğrencimiz mevcut. Bu sene pandemiden dolayı öğrencilerimizi Misafir edemedik henüz, okullarımız açılmadı ama inşallah uzun vadede bu anlamda bir eğitim yuvası da olma yönünde hızla ilerliyor Sarıkamış.
Kars ilinin en büyük ilçesi Sarıkamış.
Evet.
Yani Kazman biraz geçti ama eski gurbette en çok yaşayan Sarıkamışlar, en çok zengin de Sarıkamışlardır. Sarıkamışlı hemşehrilerimize ne diyorsunuz?
Evet, Sarıkamış tabii gerek turizm anlamında gerek diğer yapılan yatırımlar anlamında gelişen bir bölge. Tabii yıllar itibariyle de özellikle kırsal soğuk olmasından kaynaklı tabii tarımın biraz zor yapıldığı bir bölge. Bu anlamda uzun yıllar dışarıya göç vermiş bir bölge. Sizin de belirttiğiniz gibi gurbette yaşayan hemşeri sayımız fazla. Tabii Sarıkamış'ın yaz aylarının özellikle kış aylarında çünkü çok sayıda turistimizin yanında gurbette bulunan vatandaşlarımız da geliyor. Fakat yaz aylarında ilçemizin daha hareketli olması, gelen tabii ki her kişi ekonomiye de bir katkı olarak değerlendiriliyor. Sarıkamış'ın yazını en azından ülkemizde biz çoğu zaman televizyonlarda izliyoruz kavurucu sıcaklar. Fakat o dönemlerde biz Sarıkamış'ta genellikle uzun kollu gömleklerle, ceketlerle bulunuyoruz.
Evet. Ceketliyorsunuz.
Sarıkamış'ta da herhalde kalın yorganla yatmayan yoktur yazında.
Evet.
Çünkü mevsim şartlarımız o şekilde. Gelen herkes istisnasız biz batıda yanıyoruz, Sarıkamış yazında cennet cümlelerini duyuyoruz. Bu manada dışarıda gurbette bulunan insanlarımızı da Sarıkamış'a yazında bekliyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Sarıkamış Kaymakamı Sayın Recep Koşal'la Sarıkamış'ı konuştuk. Bizi bugün bize röportajı verdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. İyi seyirler.